Osmanlıca öğreniyoruz birinci bölümden herkese selamlar. İlk olarak harfleri tanıyacağız. Birinci harfimiz Elif. Burada şunu da belirtelim. Sağdaki matbu, soldaki ise el yazısı. Yani pratik anlamda deftere dökülen yazı. Buradaki elifin kısalığını görüyorsunuz zaten. Pratiğe dökülsün ve daha hızlı diğer harflere geçiş yapılsın diye böyle bir kısalığı o yüzden sunulmuş. Elif gördüğünüz gibi yukarıdan aşağı bir çizgi. İkinci harfimize geliyoruz. B harfi. Yine Rika'da yani el yazısındaki farkları görüyoruz. Kısalık anlamında ve pratiklik anlamında. Üçüncü harfimiz P harfi. Şu kırmızı çerçeve içerisinde olan harf. Bu Arap e, harflerinden ayrılan kısmıdır. P harfi e, daha önce de e, Arapça üzerine Elif Ba'da okuduysanız şayet orada karşılaşmayacağınız bir harftir. Osmanlıca'ya özgü, Osmanlı Türkçesine özgüdür. Burada gördüğünüz gibi P üç nokta konulmuş. Lakin Rika el yazısına geçtiğimizde P yukarıdan aşağı şapka şeklinde bir çizgi. Aşağıdan başlıyor, yukarı doğru ve hafif de aşağı bir kıvrımı var. Bu yine pratik anlamında. Zaten artık e, gittikçe bu e, niçin Rika yazısının e, olduğunu anlamaya başlayacağız. T harfine geldik. Yine e, Arapça harflerinden T harfi gördüğünüz gibi e, el yazısında kısa bir çizgiyle T. S harfi, peltek S. Burada gördüğünüz gibi yine bir şapka şeklinde üç nokta koymak yerine daha pratiklik anlamında yine bir şapka şeklinde. P'de de üç noktada gördüğünüz gibi bir şapka var. Bu şu anlam geliyor. üç nokta görüldüğü yerde el yazısında şapkayla bunun belirtilmesi. Cim harfine geliyoruz. Cim harfini gördüğünüz gibi matbudaki yazımı. Ortada bir nokta. Yine ortada bir nokta ile devam ediyor. Lakin daha pratik kıvrımlara sahip bir şekilde böyle bir e, ayrımla geliyor. Lakin format yine aynıdır. Kafanızın karışmayacağınıza eminim bu konuda. Daha dikkatli bakarsanız zaten anlarsınız. Şu şekilde kısa bir şekilde gelmiş ve gitmiş. Aslında çizgiler, hatlar aşağı yukarı aynı. Ç harfine geliyoruz. Yine üç nokta yerine gördüğünüz gibi el yazısında bu şekilde konmuş. Ç harfi. Soldan başlayacağız. Sağa doğru, aşağıya doğru geleceğiz. Bir kıvrım elde edeceğiz şurada. Ve üç noktayla üç noktayla bunu tamamlayacağız. El yazısında da bir şapkayla. Yine H harfi. Bu Ç, H ve H. İkinci bölümde e, eğer inşallah olursa ikinci bölümde göreceğimiz üzere bu üç e, şeyin, harfin Başta, ortada ve sonda yazılışının aynı olduğunu e, göreceğiz. Şimdi dal harfine geliyoruz. Dal harfi zaten yeterince pratik bir yazımı var el yazısında. Formatlar aynı kalmış. Z harfi, peltek Z dediğimiz Arapçada. Ra harfi gördüğünüz gibi yine kısa bir çizgi, gördüğünüz pratiklik kazanması açısından bir çizgiyle e, Ra harfini tamamlıyoruz. Ra harfinde çizgi hafif de şuradan büklümlü olursa tam şu noktadan bu e, daha bir e, virgülden ayrılmış olur. Z harfi noktayla gördüğünüz gibi Z. J harfi yine Arapçadan ayrılan harflerden biri. J. Gördüğünüz gibi üç nokta. Rika'da el yazısında ise şapkayla belirtilmiş. Sin harfine geliyoruz. Sin harfi Arapçada aynen bu şekilde yazılır. Rika'da el yazısında ise gördüğünüz gibi bir çizgiyle aşağıya doğru inmiştir. Şın harfi. Şın harfinin de üç noktasını temsil et, etsin diye düşünün. Şu şekilde, Rika'da ise şu şekilde yazılır. Bu üç noktayı temsil eder diyelim. Şuradaki gördüğünüz uzantısı. Şının şuradaki uzantısından farkı olarak şuradaki pratiklik. Bu şekilde belli eder. Sad harfi yine Arapçadaki e, tanıdığımız, burada da Rika ile yine aşağı yukarı aynı, aynı bir şey var. Daha hafif iç bükey bir şekilde duruyor. Lad harfi gördüğünüz gibi yazımı ve el yazısında matbuda ve el yazısındaki kısmı gördüğünüz gibi aralarında yine böyle bir e, ufak farklılıklar var. Gördüğünüz gibi burada da datla şına hemen bir geri dönelim şın harfine. Şundaki hafif nun gibi bir kavis almış şu uzantı var böyle. Tam bu uzantı burada bu şekilde belirtilmiş. Yine aynısı burada bu şekilde belirtilmiş. Aşağı yukarı yine aynı kıvrımlara sahip bir şekilde belirtilmiş. Gördüğünüz gibi şu kısım pratik açısından böyle yazılmış. <clears throat> T harfi. T harfinde de gördüğünüz gibi e, birleştirilmemiş. Şu şekilde yazıyoruz. Mesela şuradan başlıyorsunuz yazmaya e, pratik kazandıkça sizler. Sonra altında şunu ekliyorsunuz. T harfi de bu şekildedir. Z harfi yine T ile aynı formattadır ve sadece bir noktayla e, ayrılır. Ayın harfi gördüğünüz gibi yine aynıdır. İkisi de son derece pratik. Matbu ve Rika. Gayın yine ayından ayrımı üzerinde nokta bulunması. F harfi gördüğünüz gibi hafif ucundaki kıvrımından anlayabileceğiniz bir harf. Ortada yazımında ise şuradan anlayacaksınız. Şu e, e, mouse'la kapattığım kısımdan anlayabilirsiniz. Ortada yazımında üzerinde bir noktası vardır ve ucu kapalı, içinde bir delik gibi öyle düşünebilirsiniz. Kaf harfi gördüğünüz gibi Güzel bir kavis almış. Yine farkındaysanız gaf harfi de şuradan şöyle bir uzantıya sahip. Yine şında ve datta gördüğümüz gibi. Kef harfi. Kef harfini de görüyorsunuz. Kef harfi de farkındaysanız ee, şeye geldiğinde, el yazısına geldiğinde şöyle bir kıvrım almış. Kaf-ı Farisi. Gördüğünüz gibi üzerine bir çizgiyle belirtilmiş burada mesela. Burada da iki çizgiyle belirtilmiş ve hafif iç, içe doğru bir büküm almış. Kaf-ı Nuni, yani bize nun harfi, nun harfini sağlayabilecek e, kaf. Burada gördüğünüz gibi bu şekilde yazılıyor. Y. Burası yine şu iki kırmızı Arapçadan ayrılan kısım. R ve nun anlamını katıyorlar. Ve şurada gördüğünüz gibi kaf-ı nuniye bakıyoruz. İçerisindeki kafla aynı olan kısmı yine şu Y ile e, Y e, şeklindeki harfiyle belli oluyor. Ka, e, bu yukarıdan aşağı ve sağdan sola çizilen çizginin içerisindeki harfi şeyi görüyorsunuz. Y'ye benzeyen çizgi. Onun üzerinde ise üç tane nokta gelmiş. Bu ise nun anlamını sağlıyor demiştik. Ve el yazısında ise şapkayla yine sağlanmış ve yine içindeki o şekil gitmiş. Lam. Lam yine aynı formatta yukarıdan aşağı ve sağdan sola, soldan da yukarı doğru hafif bir kıvrım almış. Bu da el yazısıyla gördüğünüz gibi tam olarak e, bir fark yok şu an için. Mim. Mim harfi bakın e, yine bir farkı var. Yukarıdan aşağı biraz daha hafif e, çizgileri e, kullanırken biraz detay iniyor burada gördüğünüz gibi. El yazısında ise bir, bir nokta ve uzantı ve uzantıdan sonra yukarıdan aşağı inen bir çizgi. Nun harfini görüyorsunuz. Nun harfinin e, ikincisi Rika'daki yazısını görüyorsunuz. Yine burada, şurada, şında, datta gördüğünüz uzantıları gördüğünüz gibi aşağı yukarı almış bir şekilde burada duruyor. Yukarıdan aşağı, sağdan sola, soldan yukarı doğru, yukarı doğru ve sağına doğru kıvrım almış çizgiyi görüyorsunuz. Bunun daha pratik açısından bu şekilde yazıldığını artık bunu kavramışsınızdır umarım. Zaten ikinci bölümde daha iyi kavranacaktır. Bu kısımları artık ikinci bölümde daha iyi çözeceksinizdir. Vav harfini görüyorsunuz. Yine bir kısalık ve incelik var. Rika'daki hızlı geçici sağlaması açısından el yazısındaki ayrımı görüyorsunuz. E, matbudan. H harfini görüyorsunuz. H'yi burada böyle vermesinin nedeni H başta, H ortada, H sonda. Bu matbuda gördünüz. H başta, H ortada, H sonda. Bu Rika el yazısında, Arapçada aslında aynen bu şekildedir. H başta pratiklik açısından böyle. Ortada alta, alttan yukarı bir çizgi. Sonda ise İkisinin sondaki de aynı. Zaten ikisi de son derece pratik e, anlamında. Lam elifi görüyorsunuz. Lam elif böyle bir e, uğraşla çizilmiş burada mesela. Matbuda. Lam elif ise Rika'da işte alta doğru bir çizgi atıp üzerine bir çizgi geçirdiğinizde lam elif tamamlanmış olur. Bu da yine pratik açısından önemlidir. Y harfi yine gördüğünüz gibi kısaltılmış. Evet arkadaşlar, e, ilk bölümden e, Osmanlıca öğreniyoruz ilk bölümünden e, bugünlük bu kadar. İkinci bölümde görüşmek üzere.